Evet, bu sorumuzda P A B C'nin düzgün dört yüzlü olduğunu söylemiş. Düzgün dört yüzlü ise bu her bir yüzü bir eşkenar üçgendir. Yani her birinin açısı altmış, şuradaki açı altmış. Her biri bir eşkenar üçgendir. Şimdi K P B'nin üzerinde herhangi bir nokta. P B üzerinde şöyle bir K noktası var. Ama P L'nin iki olduğu net olarak biliniyor. L C D üçmüş. Dolayısıyla arkadaşlar burası bir düzgün dört yüzlü ise, yani eşkenar üçgenin bir kenarı beş ise o zaman burası da beş, burası da beş, aşağısı da beş. Her tarafı beş olarak zaten biliniyor. Şimdi bize neyi soruyor? A K artı K L'yi soruyor. Yani K zaten sabit bir nokta değil, en az demiş. Sonuçta ben P B üzerinde A'dan L'ye pek çok şekilde gidebilirim. Yani buradan gelip böyle de gidebilirim. Çünkü K, K tam olarak belirgin değil. Böyle gelip işte şöyle gidebilirim. İşte çizdiği şekilde gidebilirim. Bir sürü yoldan buraya gidebilirim. Sonuçta bana sorduğu şey en az, bu yoldaki en az olan toplam. Bu tip sorularda en az dediğinde arkadaşlar ne dedik? Biz bu şekli düzlemsel bir hale getireceğiz. Yani sarıyı mavinin yanına açıp şurada gördüğünüz gibi aşağıda açılmış hali var zaten. Sarıyı mavinin yanına açacağız ve böyle bir düzlem haline, yani iki boyutlu hale getirip ondan sonra e, uzunluğu bulmaya çalışacağız. Sonuçta şurası da e, L noktasıdır. Şu noktada L'dir. Şimdi burası beş, burası iki. E, biz A L uzunluğunu nasıl buluruz? Öncelikle arkadaşlar şuranın beş, buranın iki olduğunu biliyorum. Aradaki açılardan bir düşünelim. Bakın bu açı altmış olduğunu biliyoruz. Bu açı da altmış olduğunu biliyoruz. Yani iki tane kenar bir de arasında kalan açıyı biliyorsak karşısındaki uzunluğu, şuraya x dersek, uzunluğu bulurken kosinüs teoremini uyguluyorduk, hatırlayın. Yani o zaman bir kosinüs teoremi yazalım. X'in karesi x kare, kenarların kareleri beşin karesi yani, sonra ikinin karesi eksi, sonra iki çarpı onların çarpımlarıydı beş çarpı iki ve aradaki açının kosinüsü yüz yirmi, kosinüs yüz yirmi diyoruz. Şimdi kos yüz yirmi dediğimizde zaten eksi bir bölü iki olduğunu biliyorum. Şu ikilerle şunlar sadeleşir. Dolayısıyla beşin karesi yirmi beş artı dört, beş, on, eksi eksi burası da artı on etti. Yani otuz dokuz olarak bulmuş olduk x kareyi. Demek ki bizim x'imiz kök otuz dokuzmuş. Bu soruda da diyor ki yanal ayrıtı sekiz santim olan karedik piramidin D köşesindeki bir karınca, yani şuradaki karınca yan yüzleri üzerinden şekildeki gibi ilerleyerek tekrar D noktasına gelecektir. Şimdi bu düzgün dört yüzlü değil, karedik prizmaymış. O zaman buradaki açı bize lazım. Zaten şuradaki açıyı da bize veriyor otuz derece diye. O zaman her bir üçgenin, yan yüzdeki her bir üçgenin tepesindeki açı otuz derece ve yan yüzeyleri de sekizdir.
Tekrar D noktasına gelecek. Karıncanın alabileceği en kısa yol. Bakın en kısa yol sorularında ne dedik biz? Şekli açıp bunu düzlemsel hale getiriyoruz ve oradan gideceği yola bir tekrar doğru çiziyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Yani buradan buraya kadar gelmiş, böyle gelmiş, buradan dönmüş, ondan sonra buraya gelmiş. Yani bunu tabii bir sürü şekilde şöyle gidip böyle gelip böyle de gelebilir. Ya da buradan işte ta yukarıya çıkıp buradan dönüp böyle gelip oradan da buraya gelebilir. Bir sürü şekilde gidebilir ama bana en kısasını soruyor. Ne dedik arkadaşlar? Biz bu şekli açacağız. Ee, ondan sonra direkt şeylerini, en kısa yolunu bulmaya çalışacağız. Şimdi hemen aşağıda zaten açılmış halimiz var. Oradan bakacak olursak, yani bana diyor ki şu D'den başlayacak diyor. Açıldığı zaman bu ucunu burası, öbür tarafı da burası. Yani buradan buraya gelecek en kestirme yolu soruyor. Dolayısıyla bakın doğru olarak ben bunu çizebilirim. İşte şu doğrunun uzunluğunu soruyor bana. Şimdi bunu bir üçgen gibi düşünecek olursam bu kenarının zaten sekiz olduğunu biliyorum. Buranın da sekiz olduğunu biliyorum. Ve her bir üçgenin tepe açısının da otuz olduğunu biliyorum. Yani otuz, otuz toplamda dört tane otuz. Yani arkadaşlar burası gene toplamı, yani şu açının tamamı yüz yirmi derece ediyor. E sekiz, sekiz, yüz yirmi. E bu zaten bizim bildiğimiz bir kuraldı. <clears throat> Direkt e, yan kenarın kök üç katı diyorduk. Yani demek ki bu uzunluğumuz sekiz kök üçmüş. Evet, burada sorumuzda da tabanının bir kenar uzunluğu A birim olan, yüksekliği H birim olan kare dik piramit taban köşegeninden geçen tabana dik bir düzlemle kesiliyor. Buna göre oluşan ara kesitin alanının A ve H türünden bulunuz demiş. Şimdi biz öncelikle piramitimizi bir çizmeye çalışalım. Yani aşağıya bir kare çiziyoruz. Şu şekilde bir karemizi çizelim. Tepede de bir açımız, şey noktamız oluyordu. O tepeden her bir köşeyi birleştirdiğimizde oluşan bu şekil kare dik piramit. Şimdi bu piramidin bir kenarının uzunluğu A ve yüksekliği de H. Arkadaşlar yüksekliğini bulurken biz ne yapıyorduk? Bunun köşegenlerinin kesim noktası, yani şu şekilde köşegenleri birleştirecek olursak tepeden, şunu farklı bir renkle yapalım. Tepeden bu noktaya çizdiğimizde de şurası bizim H'ımız oluyordu. Şimdi sorulan soru öncelikle neresi? Yani bak diyor ki e, taban, yani e, kenar uzunluğu A birim, yüksekliği H olan kare dik piramidin taban köşegeninden geçen, yani bakın şu taban köşegeninden geçecek ve tabana dik bir düzlemle kesit oluşturuluyor. Bu ara kesitin alanı. O zaman şimdi şurada oluşan üçgeni soruyor. Bakın hemen üçgenimizi çizelim şöyle düzgün bir şekilde. Şu.
Şu alt tabanımız benim karemin köşegeni. E bir kenar A, bu kenarda A'sa o zaman köşegen uzunluğu A kök iki değil midir? O zaman tabanımız A kök iki. E buna ait yükseklik, yani şunun alanını sorduğu için tabana ait yükseklik ne? Ona da zaten H demiştik. Burası da H'tır. O zaman aslında bizden bu üçgenin alanını istiyor. Tabanı A kök iki, yüksekliği de H olan. E bu üçgenin alanı nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani cevabımız Adana olarak bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu konumuzda kesik piramit. Kesik piramitte normalde biz alttaki e, noktaları ya da köşeleri tepede bir T ile birleştiriyorduk. Buna piramit diyorduk. Şimdi kesik piramitte de alttaki düzleme paralel, arada A, T, A ile T'nin arasında mesela e, yine bir düzlemle siz bu tepesini alıyorsunuz. Pembeden oluşan keş, e, şekile kesik piramit adı veriliyor. Bunlar arkadaşlar e, birbirleriyle tabii ki benzerdir. Yani T A B üçgeniyle mesela T D E üçgenleri birbirlerine benzerdir. Dolayısıyla da üstte kalan küçük piramidin alanını, hacmini artık neyse büyük olan piramidin hacminden çıkartırsam ortada gördüğüm pembenin hacmini bulmuş olurum. Burada şeyler her şekil birbiriyle benzer. Buna dikkat edin. Karşılıklı kenarlar birbiriyle benzerdir. Oluşan bu cisme de kesik piramit diyoruz. Evet, şimdi diyor ki düzgün kare piramidin tabanından üç santimetre yükseklikte tabana paralel bir düzlemle kesiliyor. Yani buradan ne anlıyorum ben? Demek ki bir kesik piramit oluşturuyormuşuz. Ve E F'nin dört olduğunu, yani şuranın dört olduğunu, A B'nin de altı olduğunu söylemiş. Buna göre bu kesik piramidin hacmini soruyor. Ne dedik arkadaşlar? Kesik piramidin hacmini bulurken büyük piramitten küçük piramidin hacmini çıkartacağım. Yani şöyle yapayım. V büyük eksi V küçük piramidin hacmini çıkartıyorum. Küçük piramit dediğimiz bu T, E, F, G olan. Yani T virgül E, F, G, H olandan çıkartıyoruz. Ee, büyük olanı. Pardon, şurada virgül var. Bunlar da yok arkadaşlar. Şöyle sileyim onları. Bunlara virgül koymadan yazmamız gerekiyor. Yani büyük olanınkine yine T virgül A, B, C, D. Yani büyük piramitten küçüğünkünü hacmini çıkartacağım.
E şimdi öncelikle bakalım büyük piramidin hacmini ben bulurken neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Ha, o zaman benim öncelikle bunun yüksekliğini bulmam gerekiyor. Buradan buraya kadar olan kısmın üç olduğunu biliyorum. Ha, o zaman bir de burayı bulmam gerekecek. Şimdi şöyle bir bakacak olursak biz yüksekliklerini nasıl buluruz? Tabii ki gene benzerlikten. Hemen şuraya benzer olarak üçgenlerimizi bir çizmeye çalışalım. Bunun tabanı altı, şurası ise dörtmüş. Şimdi yüksekliği şuradan çizersem şur arası üç, bununkini bilmiyorum. E, şimdi yüksekliklerle de kenar uzunlukları benzerlik gösteriyordu. Bunun benzerliklerini yazacak olursak arkadaşlar şu şekilde düşünebiliriz. Alt tabanım altı, yani altı bölü bunun alt tabanı dört eşittir. Sonra bu altıya ait yükseklik, yani ta şuradan şuraya kadar olacak. X artı üçgen dörde ait yükseklik de x'tir. Buradaki benzerlik oranından ben şuradaki yüksekliği bulabilirim. İçler dışlar yapacak olursak dört x artı on iki eşittir altı x. iki x de on iki ise x'imiz de altı. Yani arkadaşlar şuradaki uzunluğumuz, buradan buraya kadar olan uzunluğumuz altıymış. Yani e, şurası da üçtü. Demek ki benim büyük olanımın h'ı, h büyük olan diyelim, yüksekliği dokuz iken küçük olanın yüksekliği ise altıdır. O zaman ben artık bunların hacimlerini bulabilirim. Taban alanı, büyük olanın tabanı altı olduğu için altının karesi, ona ait yüksekliğe de dokuz bulduk, bölü üç. Eksi, şimdi küçük olanın hacmine bakalım. Tabanı dört olduğuna göre taban alanı kare, dördün karesi çarpı ona ait yükseklik yani altı bölü üç. Bunları da arkadaşlar şöyle sadeleştirecek olursak üç, şurası da iki kalıyor. otuz altı üç, on altı ikiden çıkartırsak cevabı yetmiş altı olarak buluyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik hacim merdivenine. Bu aynı alan merdiveni gibi e, benzerlik varsa eğer, ya da şöyle diyelim mesela şu kenarların hepsinin birbirine eşit olduğunu biliyorsam alanda karelerini al- alıyordum. Hacimde ise küplerini alacağım. Yani bunun bir kenarı V S, işte e, birken V, ama kenarı iki olduğunda arkadaşlar kenar iki ise hacmi sekiz oluyor. E, bir V yukarıda, o zaman altta kalan şu kısmın hacmi yedi V. Yani aynı şekilde şurayı için düşünecek olursak şunun tamamı bire üç oldu. Burası Yani üç ise sonuçta hacmi kübü olduğundan yirmi yedi. E, üstteki parça zaten sekizdi. O zaman bu kadarlık parçaya on dokuz kalıyor. Yani bu da e, bir, yedi, on dokuz, otuz yedi, altmış bir diye gidiyor. Burada zaten şeyleri var. Mesela şuradan şuraya kadar sonuna kadar alacak olursam e, uzunluğu beş oldu. beşin kübü yüz yirmi beş. E, dördün kübü altmış dört. Onu çıkartırsam altmış bir olarak kalır. Yani aynı alandaki merdiven gibi hacimde de biz aynı merdiveni kullanabiliriz. Yalnız küpleri ile kullanıyoruz. Buna dikkat edin. Şimdi bu sorumuza bakacak olursak da yine bir kesik piramidimiz varmış. Düzgün kare piramidin tabana paralel bir düzlemle kesilmesiyle oluşmuştur. Tamam. Buna göre kesik piramidin yüzey alanı kaçtır diyor. Şimdi yüzey alanını soruyor. Öncelikle bir bakalım bu şekilde neler var yüzey alanında, her bir yüzünde. Üstteki yüze bakacak olursam burada arkadaşlar e, bu bir e, düzgün kare piramit olduğuna göre burası altı ise burası da altıdır. Burada bir kere bir kare var. O zaman hemen karenin alanı altının karesi artı diyorum. Şimdi tabana bakalım. Tabanımız da bir kenarı on iki olan bir kare. Yani şurası da on iki. Alt taban içinde o zaman ben on ikinin karesi diyebilirim. Şimdi geldik yan yüzlere. Sonuçta bunun bir tanesi e, ne görüntü anlamında bir yamuk. E, her bir yan yüzde birer yamuk, aynı yamuktur hatta. O zaman bir kere dört çarpı diyeceğim. Yani dört tane yan yüz olduğu için dört çarpı bu yamuğun alanı. Şimdi bu yamuğun alanına şuradan bir bakalım. Şöyle bir rengi değiştireyim. Arkadaşlar bu yamuk, e, şurası beş, burası da tabii ki beştir. Nasıl bir yamuk? Tabii ki bir ikizkenar yamuk. Niye? Çünkü iki kenar birbirine eşit. İkizkenar yamukta biz ne yapıyorduk? Hemen çift dikme çiziyorduk. Yani şuradan bir de bu köşeden dikmemi çiziyorum. Sonuçta bana yamuğun alanı için alt taban, üst taban bunlar var ama bir de yükseklik lazım. O yüzden yüksekliği bulmak için bunu yapıyorum. Şimdi altı burası, o zaman burası da altıdır. Geriye kalan şu parçayla bu parçanın toplamı da altı. O zaman buraya ikisi birbirine eşitti. Yani üçe üç kalıyor. Şimdi şu dik üçgenden yüksekliği bulacak olursam burası beş, burası üç olduğuna göre demek ki benim yüksekliğim dörtmüş. O zaman ben artık yamuğun alanını bulabilirim. dört tane demiştik, onu yazıyorum. Çarpı bir tane yamuğun alanı. Alt taban on iki artı üst taban altı bölü iki çarpı ona ait yükseklik yani dört. Evet, altının karesi otuz altı. Şurası yüz kırk dört. Şimdi şunla şunu bir sadeleştirelim. Bunları da çarparsak on sekiz, sekiz, o da yüz kırk dört etti. Toplamları da arkadaşlar üç yüz yirmi dört yani Diyarbakır olarak bulunmuş olur.
Evet, şimdi demiş ki bize şekilde üçgen dik piramit var. Tabana paralel bir düzlemle kesiliyor. Demek ki alttaki kesik piramit. Şimdi D E F'nin alanı A B C'nin alanına oranı dört bölü dokuzmuş. Şimdi arkadaşlar alanlar arasındaki oran dört bölü dokuz ise kenarlar arasındaki oran onun karekökü kadardı. Yani iki bölü üçtür aslında bizim kenarlarımızın oranı. Yani söyleyecek olursak biz D E'nin şöyle diyelim şunun iki K olduğunu biliyorum. Dolayısıyla A B ise üç K. Tabii ki bu bütün kenarlar için aynı şekilde kural olarak geçerli. Yani şurası tabii ki iki K ise iki K değil de T diyelim. Yani çok önemli değil. Burası da üç K'dır. Yani e, bu şekilde şeyleri bulmuş olduk. Şimdi bize ne soruyor? Kesik piramidin hacminin büyük piramidin hacmine oranı kaçtır diye soruyor. Kesik piramidin hacminin büyük piramidin hacmine oranı kaçtır? Şimdi ben öncelikle bunları iki K'ya üç K'ya, yani şurası bir kere K, orayı kesin biliyorum. Bunu da bir K K diye ayırayım. Yani şuradan da böyle bir keseyim. Şurası K, burası da K olsun. Deminki hacim merdivenini yapıyorum arkadaşlar. Ne dedik deminki hacim merdiveninde? Burası bir ise yani V S, burası iki, kenarı iki K, yani kübünü alırsam sekiz. Demek ki bu aradaki kalan yukarıda birdi. E, buraya kalan yedi V'dir. Şimdi hepsini birden yapalım. Burası totalde üç K, kübünü alırsam yirmi yedi K, yedi burada, bir de burada sekiz, yirmi yediden sekiz çıkartırsam alttaki de on dokuz V'dir hacmi. O zaman bana ne diyor? Kesik piramidin hacminin yani on dokuz V'nin büyük piramidin hacmine tamamını demiş. Dolayısıyla o da yirmi yedi V'dir zaten üçün kübünden. Yani cevabımız arkadaşlar burada Edirne olarak bulunmuş olur. Evet, bu soruda da diyor ki işte şu alt kısım bir miktar toprakla doludur. Yukarıda da işte kesik bir piramit oluşmuş. Ee, burada aşağıda kalan bu piramidin hacmi elli dört olduğuna göre geri kalan kısmı, yani şu yukarıda kalan kısmı doldurmak için ne kadar toprak gerekli? Şimdi şuradaki yükseklikleri zaten biliyoruz arkadaşlar. Ee, burası üç birim, yani şu K T'ninki üç birimken A T'ninki sekiz birimmiş. Şimdi kenarların ya da yüksekliklerin oranlarından hacme döneceğim. Nasıl? E, küplerini alarak, yani bunun kenar oranı üç bölü sekiz iken hacimleri oranı ise üçün kübü bölü sekizin kübüdür. Şimdi üçün kübü olanlık hacimimiz elli dörtmüş. Dolayısıyla da e, orası elli dört. Peki tamamı nedir?
Tamamı nedir? Yani komplesini düşünecek olursam, çünkü sen yükseklik olarak hepsini birden aldın. Ee, o yüzden de hepsininkini buluruz. Tamamınınkini buluruz. Buradan arkadaşlar işte yine içler dışlar yapacak olursak üçün kübü çarpı x eşittir elli dört çarpı sekizin kübü. X'i buradan bin yirmi dört olarak buluruz. Şimdi bana sorduğu tamamı değil, yani yukarıda kalan parçaydı. O zaman bin yirmi dörtten aşağıda kalan kısmı elli dördü çıkartırsam dokuz yüz yetmiş olarak üstte kalan parçanın hacmini bulmuş olurum. Evet, şimdi diyor ki tabanları kare, yan yüzleri de yamuk olan bir kesik piramidin açılımı aşağıda verilmiştir diyor. Ee, buna göre kesik piramidin hacmi ne kadardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar kesik piramit dediğimizde ne demiştik? Büyük olan piramitten küçük olan piramidin hacmini çıkartıyoruz ki arada kalan o kesik piramidin hacmini bulabilelim. Şimdi bakacak olursak tabanı bunun altı, yani altının karesi çarpı ona ait yükseklik. Ha, o zaman ona ait yüksekliği bilmiyorum. Hemen normal piramidimizi bir düşünelim. Burada köşegenlerin orta noktası zaten bizim ağırlık merkezimizde. Tepeden birleştirdiğimizde bu bize yüksekliğimizi verir. Alttaki tabanım altıya altı idi. Kare olduğu için köşegen uzunluğum altı kök üç eder, altı kök iki eder. Dolayısıyla yarısı da üç kök iki. Yani şuradaki üçgeni bir bulup ona göre ben yüksekliği bulmaya çalışacağım. Bu üçgenin burası üç kök iki olarak bulunmuş oldu. Şimdi yüksekliği için şuraya üçgenimizi tekrardan bir çizelim. Karışmasın çok fazla. Tabanımız üç kök iki oldu. Ee, bir de kesik piramit olan kısım var. Şurası da e, dörttü. Dolayısıyla arkadaşlar onu da kare gibi düşünecek olursak dörde dört, dört kök iki. Dolayısıyla da ikiye bölersem iki kök iki de onunki eder. Yani şuradan şuraya kadar birleştirdiğimizi düşünecek olursak iki kök iki de onunki ediyor. Şimdi şuranın uzunluğunun kök beş olduğunu bana söylemişti zaten. Bunu da şuradan görüyorum. Şimdi bana bir burası lazım. İki şu yükseklik ve bu yükseklik gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bakın iki kök ikiye üç kök iki, yani tabanlar arasında iki bölü üçlük bir oran var. Dolayısıyla da burası kök beş ise burası da iki kök beştir. Yani oran olarak düşünecek olursak bakın bu bunun iki bölü üçü. Dolayısıyla burası da iki kök beş ise bunun tamamı üç kök beş olmalı deyip buradan iki kök beş olduğunu görebiliriz. Şimdi o zaman şu küçüğün yüksekliğine bakalım. Bu küçüğün yüksekliğine bakacak olursak şuraya küçük h diyelim. H'ın karesi artı iki kök ikinin karesi dört, sekiz iki kök beşin karesi dört, yirmi. Yani h kare buradan on iki geldi. Dolayısıyla h'ımız da iki kök üç olarak bulunmuş oldu. Yani şu uzunluğumuz iki kök üç. Demek ki küçük olan piramidin yüksekliği iki kök üçmüş. Aşağısı da aynı şekilde arkadaşlar bakın e, tamamı üç kök üç olmalı orandan dolayı. O zaman buraya da kök üç kalacak. Yani bunun yüksekliği de üç kök üç ediyor. Şimdi artık yazabilirim. Büyük olan piramidin hacmi tabanı altı kök iki idi. Yüksekliği üç kök üç bölü üç eksi. Küçük olanınkini yazalım. Bunun tabanı kare dört. dördün karesi çarpı ona ait yükseklik iki kök üç bölü üç. Şimdi buradaki işlemleri sadeleştirip derleyip toparlarsak sonucu da yetmiş altı kök üç bölü üç olarak buluruz. Yani cevabımız Denizli.